Öğrencilerimize bu güzel sunumları için bir kez daha teşekkür ediyoruz. Kıymetli misafirlerimiz, Tekirdağ milletvekillerimizden Gökhan Diktaş iftar programımız için mesaj göndermişlerdir. Sayın milletvekilimize teşekkür ediyoruz. Hitaplarını yapmak üzere Valimiz Sayın Recep Soytürk'e kürsüye teşriflerini arz ederim.
Geldim abi.
Sayın Vekillerim, saygıdeğer Paşam, çok değerli Van Başsavcımız, Cumhuriyet Başsavcımız, değerli Adalet Bakanlığı müfettişlerimiz, çok değerli müdürlerimiz, Emniyet Müdürümüz, Jandarma Komutanımız, Askerlik Şubesi Komutanımız, saygıdeğer şehit ailelerimiz, gazi ailelerimiz, değerli meslektaşlarım, vali yardımcısı arkadaşlarım, kaymakam arkadaşlarım, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler. Bugün 18 Mart Çanakkale Deniz Savaşı'nın 109. yıl dönümü. Bugün bizim günümüz, şehitlerimizin, gazilerimizin günü. Bugün tüm Türkiye'de olduğu gibi bizde de aynı sofrada, bir de Ramazan'a denk geldi, iftar sofrasında bir aradayız. Büyük bir aile olarak, tam bir aile olarak bir aradayız, bir sofradayız. Hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Yaklaşık 7 aydır Tekirdağ'dayız. Artık Tekirdağlı olduk. Bundan önce Kilis'te 5 yıl görev yaptık. Eşim Nurdan Hanım'la birlikte tüm ilçelerdeki, tüm köylerdeki şehitlerimize, sivil şehitlerimize, gazi ailelerimize bizzat evlerine gittik. Hepsini gezdik. Bir kısmını 7. 8. defa gittik. Burada da her ilçeye ziyaretlerimde mutlaka bir gazi ve şehit derneklerine, aynı zamanda bir şehit ailesine uğruyorum. Allah nasip ederse eşimle birlikte bütün aileleri evlerinde ziyaret etmek istiyoruz, buluşmak istiyoruz. Bundan da büyük bir onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz.
Bugün size bir tanıdığımdan, bir gaziden bahsetmek istiyorum. Amanos Dağları'nın etrafında hem üsteğmen olarak çalışmış, hem alay komutanı albay rütbesiyle çalışmış, hem de Adana Bölge Jandarma Komutanı olarak çalışmış Hacı Paşa'mdan bahsetmek istiyorum. Hakikaten çok iyi bir asker, çok iyi bir insan, çok iyi bir baba, çok iyi bir dost. Şimdi emekli oldu, ona hayırlı ömürler diliyorum. Bir gün bir dost meclisinde, şehit ailelerin olduğu bir dost meclisinde bir şeyden bahsetti ve beni çok etkilemişti. Dedi ki, Allah bana şehadeti nasip etmedi. Vuruldum, tam göğsümden vuruldum ama bana Allah bunu nasip etmedi. Öyle üzüntülü, öyle içten, o kadar samimi söylüyordu ki, yani şehadeti ne kadar çok istediğini onun gözlerinde hissettim. O anı hiç unutmam. Allah ondan razı olsun, Amanoslar'da terörü bitirdi. Özellikle Zeytin Dalı Harekatı döneminde Amanoslar'da bir tane terörist bırakmadı. Allah ona hayırlı uzun ömürler versin. Allah hepinize hayırlı uzun ömürler versin. Şehitlerimizin mekanını cennet etsin. Gazilerimizden ahirete irtihal edenlerin mekanı cennet olsun diyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Tekrar hoş geldiniz, sefa getirdiniz.